Müşteri temsilcileriyle web siteleri üzerinden konuşurken yazdığınız her şey yollamadan önce o adama gidiyor. Haberiniz olsun. Benim sistemde yoktu. Olsaydı var mıydı lan yoksa kafam yandı. Ama ben şimdi mesela gidiyorum bir online müşteri temsilcisiyle konuşacağım ya. Merhabalar nasılsınız yazıyorum. Merhabalar yazıyor. Senin ben amına <laughs> yazıyorum, siliyorum.
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bir şişe kolonya içtim, yanıyorum. Sönmez mazot içtim. Allah belanı versin. Pok ye amına koyduğumu çocuğu.
Kapattım.
Okey.
I smoke mid.
Watch out, watch out behind.
I got 1, 2, 3, 4.
Ne oldu abi orada?
Abi internet gitti geldi ya. Geçeyim abi ben. Arkadaşlar bir çiş yapıp geliyorum, bir şey olursa şey yaparsınız. Yaparsınız. Chatten böyle enerjiyle öldürün.
Merhabalar.
Ananı sikeyim! Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunlar bizi neden hiç arkalamıyor?
Ben de hiç anlamadım ki A'ya gelen bak A'da adam yok.
Şimdi sen nane yemedin mi?
A'da adam var arkadaşlar. Sen benden daha az ping alıyorsun. Jet 24, ben 45.
Kayo. Anana kayo.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil.
Bu arada bu kadar küfür etmiyorum. Bu kadar küfür etmiyorum. Bu derleme bunlar arkadaşlar.
Amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim. Çok küfür ediyorsun. Çoluk çocuk var. Bir şey de diyemem. Çok küfür mü ediyorum ben ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Ben bu eleği satacağım ya.
Holy fuck.
Adam öldü amına koyayım.
Ben bu eleği satacağım ya.